Merhaba gençler, Biyorum YouTube kanalına hoş geldiniz. Soru çözümlerimize devam ediyoruz. Toprak Yayınlarından bir soru var. Fizikimsi biyoloji sorusu. Deney güzel hazırlanmış, ben de çözmek istedim. Bir makara sistemine bağlı ve yüzde on maltoz çözeltisi içerin diyor. Bağırsak torba yüzde on maltoz içerin diyor bir kaba bırakılıyormuş. G ağırlığına bağlı olarak diyor bağırsak torba başlangıçta dengede kalıyor. Deney üzerinde yapılacak diyor uygulamadan hangileri bir süre sonra G ağırlığının bir yönde hareket etmesine sebep olur diyor bize. Yani G ağırlığı bir yöne doğru hareket eder hangisi yapılırsa. Başlangıçta arkadaşlar bağırsak torbası izotonik çözeltiye konmuş yüzde on maltoz çözeltisi. Arkadaşlar kaba tuz eklediğimiz zaman ne olur? Bakın kaptaki tuz miktarı artarsa kabın arkadaşlar ozmotik basıncı artar. Ozmotik basınç demek su alma isteği demek değil mi? Su alma isteği artarsa ne olur arkadaşlar? Bağırsak torbasından dışarıya doğru su geçişi olur. Yani bağırsak torbası su kaybeder. Tabii ki arkadaşlar bunun ağırlığı azalır. Ağırlığı azalınca arkadaşlar bağırsak torba ne yapar? Yukarı doğru hareket eder. Bu yukarı doğru hareket ederse arkadaşlar G'de iki yönde hareket etmiş olur. Dolayısıyla bu olmaz. Bağırsak torbaya maltoz ekleme. Bakın bağırsak torbanın içerisine maltoz eklersek bu sefer ne olur arkadaşlar? Bu bağırsak torbanın ozmotik basıncı artar, yoğunluğu arttığı için. Bu sefer de arkadaşlar kaptan bağırsak torba içine doğru su geçişi olur. Dolayısıyla bağırsak torba su aldığı için ağırlığı artar ve aşağıya doğru arkadaşlar ne yapar? Hareket eder. Bağırsak torba aşağıya doğru hareket edince bu sefer ne olur arkadaşlar? G ağırlığı bir yönüne doğru hareket etmiş olur. Bunu alabiliriz. Kaba glikoz ekleme aynı tuz gibi arkadaşlar. Kaba glikoz eklerseniz ne olur? Bu sefer kabın gene ozmotik basıncı artar. Bağırsak torbadan su çeker. Bağırsak torba su kaybettiği için arkadaşlar ne olur? Ağırlığı azalır ve yukarı doğru hareket eder. G ağırlığı da iki yönde hareket etmiş olur. Cevabımız yalnız iki Bursa olmuş oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.